Ay. Ama siz beni hiç anlamamışsınız ya. Sivas La Bura.
Bu kızın ailesi nerede lan? Ne zaman gelecek?
He, bak ben de baba sana bunu söyleyecektim de bir türlü fırsat olmadı. Şimdi Marika'nın kimi kimsesi yok. Anne babasını küçük yaşta kaybetmiş.
Canım.
Allah Allah. Başka hiç mi akrabası yokmuş canım? Emmisi, anası, danası, ne bileyim bibisi. O kadar yatak yaptım ya ben.
Marika'nın kimi kimsesi yok.
Hey.
Çocuk esirgeme kurumunda büyümüş. Tabii devlet bir okutmuş onu.
İnsanın içinde olacak biliyor musun? İçinde. Bana bak. Bunların adetleri ne ola ki?
Ee, bizim adetlerimiz gibi olacak baba. Siz nasıl istiyorsanız öyle olacak işte.
Ha, o zaman olur lan. O zaman kolay ya. Onu ben hallederim. Bak şimdi hanım sen bir misafirler rahat ettir. Odalarını hazırla. Ben kahveye gidiyorum. Ne?
Bir dur hele bir dur, dur, dur. Bak İsmail.
Ne ya? Ne?
Bak kurban oldum. Şunu götür abine ver. Ne de olsa ailemizin büyüğü. Al, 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 al.
Lan sen davetiye mi bastırdın? Birikmiş para mı vardı? Kaç tane bastırdın?
Ne parası la? Numunelik ya bunlar. Davetiyeciye vardım. Hepsinden bir tane bas da biz içinden seçek dedim. Sağ olsun beni kırmadı bastı.
Sen bana bir şey mi demek istiyorsun? Bende kara ishak var, sende ne var? O dediğin olmayacak, tamam mı? Çek.
Ne diyor ki bu? Suratını sallandırdım işte bu. Ben aslan kızım kurban oldum bak. Hasır eğleceğim bak. Kurdalelisi var, danteli var. Vallahi her bir şey yapmışlar kız. Al hele bak hele.